Devam abi.
İyi seyirler.
İşi bitenin gidişine mi söveyim yoksa işi düşenin gelişine mi? Bu saatten sonra ister
Şurası. Bir yan şeyim falan.
Dostunuzun elinden zehir için, ister hasmınızdan mermi yiyin. Bizi bağlamaz. Devam.
Kızın giydiği her şeyin aynı desen şeyde olması, pattern'da olması rahatsız etti beni. Bu TikTok'ları beğenmedim ikisini de, samimi yorum.
Kurt parçalanacağını da bilse sürüsünü çakala yem etmez. Ne sanıyordunuz? Bırakıp gider miyim?
Kanka böyle şeyler çekilmesi gerekiyorsa böyle şeyler çekeceğim ben artık. Bu özgüvenler pakete dahil mi? Dahil kardeşim.
Muti benim TikTok'a attım, izle.
Ne?
Benim TikTok'a attım, izle.
Nereden?
Onno TikTok. Discord üzerinden.
Memati bana bir kuyumcu lazım. Açtırabilir misin?
Kolay usta.
Haber bekliyorum senden.
Abdülhey için beşi bir yerde falansa benim evde olacaktı tamam bir şeyler.
Yok Memati. Daha lüks bir şeyler lazım. Memati bana bir kuy bana bir kuyumcu lazım.
İzlediğim en kötü TikTok.
Açtırabilir
Adam yorum yaptı bana.
Kim?
Polat Alemdar'ın çakması.
Ne yazdı?
Efsane olmuş.
Bayağı da kötü olmuş bu arada. Samimi yorumumu söylüyorum. Yanlış anlamazsın diye düşündüğüm için. Emek.
Her seçiş bir vazgeçiştir. Seçtikleriniz vazgeçtiklerinize değsin.
Dikkat et, İnsan bir gün gırtlaklayacağı tavuğu sevmeye başlarsa aç kalır.
Kanka ben full böyle poz keseceğim ya. Onu nasıl sevdiğini, rüyalarda gördüğünü.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi.
Kes bir sussun bir dakika kafamda.
Da kentsel. Hiç beklemiyordum. Ne güzel şarkı söyleyecektim. Yaren niye böyle şeyler yaptın? Niye şarkı bu, bu sesi kullandın? Ve bu şarkıyı söylemeye engel oldun?
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım baba yine
Koşturuyorsun gene ha. Mustafa iyisin ha. Bak lan senin geliyor.
Yellow bottle sipping, yellow Lamborghini, yellow top misin burası. Şurası bak, evimin altı. Direkt evimin alt. Tam karşısında apartmanımın dış kapısı var.
Öğle vakti Muti'nin camdan bakınca
Evet, gördüm bir kere, gittim tanıştım, ciddi söylüyorum. Ana Ananı sikeyim. Ananı sikeyim diyordu şarkıda. Yan şov.
Bazen sessiz sessiz kalmak yerine dağıtacaksın ortalığı. Çünkü yer yerinden oynamadan hiçbir şey yerine oturmaz.
Bu TikTok'ları hiç beğenmedim. Bir tanesi güldürmedi ya. Güzel. Ben böyle TikTok'ları seviyorum. Seviyorum. Böyle hızlı hızlı tık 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 ritme göre oturmuş videoları seviyorum. Güzel oluyor bence. Bu herhalde yüz iki yüz bin falan mı? Aha. <laughs> Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Kanka buraya geleceklermiş. Konum istiyorlar.
Konuma gerek yok. Menfaati olan bulur.
Bak müziği al kendine. Akıyor. Araba çok iyiydi.
Kodak.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar. Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Bunun bir tane daha var, o daha güzel diyor. Ne alaka ya? Kodak değil oğlum. Üstü Kodak. Şey, fotoğraf makinesi. Dans da etmiyorlar ki. Siktir kaybol. Araba benim piç. Öyle kız arkadaşının yanında şekil yapma. Siktir. Piç. Gibisinden bir TikTok. Beğenmedim.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Ne kadar uzun oğlum saçları.
Seni sevmekten vazgeçersem ben öleyim.
Romance kazandı. Gece romantikliği kazandı. Aşk kazandı. Sevda kazandı. Güzellik kazandı. Şehvet, tutku, kıskançlık. Bunlar kazandı.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine.
Kanka bak, TikTok çekiyorsanız playback yaparken ağzınız tutsun.
Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine.
Ne oluyor? Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Baba nerede?
Gördüğüm bu paket.
Gördüm bu bebekler mi? Ghost. Hiç ama Ghost.
Ben Kürt çocuğuyum.
Yapamamış.
Yazarsam destan, seversem devrim olur.
Duydum ki bana yol vermişsin ve demişsin ki ona yol yakışır. Fazla ötme, sana otoban kurarım, asfalt götüne yapışır.
Vakit az beri sürsün. Bagajda son
Müslüm Baba.
Kızı geldi. İpek, ben seni çok özledim, barışak mı?
Hayır.
Abi niye be ama abi?
Sen hiç kırık bardakta su içtin mi?
Abi ben çatalla çorba içiyorum, gerizekalı ne diyor?
Sadece remixi olan sevdamdan. Kafa salladım, yoksa beğenmedim.
Hepiniz etten kemiktensiniz de ben taştan değilim. Her yaralı gibi benim de bir tarafım yıkık.
Ver be.
Havada dans ettim, elemanım ars ettim, deli gibi narsistim, havalıyım kasvettim.
Siktir puşt.
Masada kuş yeni, yersiz Rus.
Hadi alüminyum folyo yanmıyor değil mi?
Yo, yanmaz.
Hmm, yanmıyorsa cehenneme giderken o zaman biz alüminyum folyo sarsınlar, yanmayalım.
Sen çok
Fırında pişelim amına koyayım. I said I like it like.
Müziği duymayanlar dans edenleri
Dans etmezsen bak sinir krizi geçiririm.
sandılar.
Bu saatten sonrasını ben değil, yola çıktığını yolda bulduğuna değişenler düşünsün.
Bu arada ben de sakal bırakmıyorken böyle uzun favori takılıyordum. Niye bilmiyorum. Favorilerim uzadıkça daha karizma olduğumu düşünüyordum galiba. Red woman.
Speaking when I'm not there. Call them bitches scary cats, I call them Carole Baskins. Ah.
Dostum amcalar geldiğinde ışıklar yaklaşır
Kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally.
Üstümde
Giorgio Armani. A T B başı. Bak böyle yapacak adam. Sonra kamera geçecek. I said I like it like. Yar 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 fistanı boyalı.
Vallahi dert oldum bana, Kurban olurum ben sana.
Bana. Oğlum her şeyi biliyorum, farkında mısınız?
TikTok bağımlı mı? Acilen bırakmam lazım.
Hasta kal yanımda, seviyorum seni Allah. Yardım et ya Rabbi, oldum ben deli gibi.
Oldum ben deli gibi.
Rapleri geri.
Geri.
Kelimenin sana geri bir.
Fero.
Elin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin.
Lan mı?
Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi ne? Ee? Spotify'da açar Eminem'i.
Aman.
Biz de terk etmek yok dedik. Varmış. Biri beni terk etmek istiyorsa Ben de buna izin veriyorsam O kişi benim için ölmüş demektir.
Şu an bunu dinleyip şöyle olacağım. Önden hazırlanayım. Üzdü. Bir de böyle dinleyince her şey daha anlamlı oluyor. Bak şimdi bir de beni böyle dinleyin. Arkaya veriyorum.
Dedik. Varmış.
Açar Eminem'i.
Aman.
Biz de terk etmek yok dedik. Varmış.
Bak şöyle bir izleyin.
Açar Eminem'i.
Aman.
Biz de terk etmek yok dedik. Varmış. Biri beni terk etmek istiyorsa, ben de buna izin veriyorsam, o kişi benim için ölmüş demektir.
Böyle bir videoydu. Böyle bir videoydu. Çok üzdü. Mahvetti. Yo, ben beni izleyin istedim.
Kırılacak iki yüz altı adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
twenty eighteen in that pussy gorilla.
Kolay değil
olmak benim gibi. Bu kadar nefret edilip bu kadar sevilen biri.
İstedin çok
olmak benim gibi. Bu parça çok iyi.
Bana bir daha ne olur bizden bahsetme. Ne sen orada yaşıyorsun ne de ben. Orası öyle kaldı. Sonra ben yaşadım devam ettim. Sen yaşadın devam ettin. Devam ettik. Biz şimdi senle...
Patates.
Sabah akşam patates. Çarşamba perşembe patates. Cuma cumartesi patates. Patates. Patates.
Daha